Tanıtın okulunuzu da.
Sadık Aydemir, Marmara Üniversitesi İlahiyat öğrencisiyim. Sorum Celal Hoca'ya ve onun gibi
Bir arkadaşımızın sorusunu dinleyelim hocam. Buyurun.
Pardon.
düşünen inanç, yani inanç yönünden veya fikir yönünden aynı düşünceye sahip olan arkadaşlara soracağım.
Çok özür
Yani dünyanın yaratılışını bir tesadüf olarak mı görüyorsunuz? Ya peki yani yaratılış olarak görüyorsanız, yani sizin tesadüf olarak görüyorsanız sizin şu an orada olmanız ne peki?
Tesadüf, tesadüf. Tesadüf.
Yani Allah'a inanmıyor musunuz?
Tamamen.
Bir şey soralım mı? Peki bu nimetlerin, yani size verilen nimetlerin veya size verilen bu aklın nereden geldiğine inanıyorsunuz? Yani bunu size veren kim? Yani affedersiniz bir yani ata olarak gör...
Yok öyle birisi. Yok öyle birisi ya, bunlar kendi kendi bak.
Bir saniye bir şey de, sözümü getireyim. Yani siz atanızı bir maymun olarak görüyorsunuz. Yani
Hayır dedim evladım, benim atam başka bir primat. Yani maymun.
peki başka bir saniye, bir saniye. Başka bir primatsa yani o primatların eşleşmesinden doğan şey niye primat olarak değil de insan olarak meydana geliyor?
Teminden beri onu anlatıyoruz. Dinlemiyorsun herhalde.
Ya yok, dinliyorum da ben size onu sormak istiyorum yani.
Gayet basit. Mütasyon diye bir olay var. Yani değil mi? Sen ilahiyat öğrencisi misin?
Din kültürü öğretmenliği.
Dil kültür.
Evet.
Ha, dil ve kültür öğrenirken istirham edeyim. Arada bir biyoloji derslerine de gir. O biyoloji derslerinde sana mutasyonun ne yaptığı anlatılır.
Ama alıyorsunuz herhalde biyoloji dersleri değil mi?
Yok.
Almıyor musunuz?
Almıyoruz.
İşte yani bütün sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Yani onu alırsan öğrenirsin.
Bir şey daha devam edeceğim. Peki yani şu an yeryüzünde, yani yeryüzünde yapılan, yani yeryüzünde Allah tarafından yapılan değişmeleri, yani kalkıp da bir evrim olarak
Allah tarafından olduğu ne malum be evladım, onu soruyorum sana.
ahenk ve nizam içinde yani ayetler var, ayet, yani ayetler delil olarak
Yok öyle bir şey. Ahenk ve nizam falan yok.
Sen de Celal Bey'in dediğine inanma.
yetmiyor mu size?
Bak ben ne diyorsam o da var.
İnançsız olmanızı gerektiren sebepler ne peki?
Ha?
Ya o şey değil ya.
Yani dinsiz olmanızı gerektiren sebepler ne?
Çünkü ben ya yaptığım bilimde
Yani bu dünya size yetmiyor mu? Veya daha çok şey mi istiyorsunuz? Onu anlatmak istiyorum ben.
Artık şey yapma.
din kitaplarında
Saat 1 oldu.
Bayındır Hoca kısa kesti aslında.
söylenileni göremiyorum. Ha.
Sen dedi Celal Hoca'nın söylediğine inanma dedi.
Ya Celal Bey'in dediğine inanmayın. Gerçekten ben bunu inanarak söylüyorum. Yani çünkü tabii yani böyle bir şey.
Ona hiç şüphe yok. İnanarak söylediğine hiç şüphe yok.
Tabii yani.
Arkadaşlar yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Şey değil.
Sonuna geliyoruz programın. Sizde bir mikrofon vardı. İki arkadaştan daha soru alacağım ve bir toparlama yapacağız. Çok çabuk lütfen.
Ben İklimane Civa Kabasakal, Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Ben dediğiniz gibi biyoloji, diğer dersleri, bilim derslerini görmek isterdim ama göremiyoruz. Çünkü biz rivayetin içinde boğuluyoruz. Biraz daha dirayet yöntemi öne çıkarılmalı. Dediğiniz gibi Kur'an kurslarında bilim olmuyor. Tamam bilim olmasın ama o insanlar, o çocuklar biraz daha akıllı kullanmaya yönlendirilebilir. Sevgili ilahiyatçı hocalarımız bunların için bir şeyler yapamazlar mı? Yani biz aklımızı kullanabilmemiz için lisansı bitirip yüksek lisansı 25 yaşını beklemek zorunda mıyız?